Merhaba arkadaşlar, Anadolu Rotası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sıradaki durağımız Buffavento Kalesi. Ben Taşkent Köyü tarafından geldiğim için yolu bulmak benim için biraz zor oldu. Navigasyon programının beni yönlendirdiği iki farklı yolda can güvenliği sebebiyle taşıt trafiğine kapatılmış yollardı. Ve yolda bulunan bilgilendirme levhaları Girne Dağ yolundan ulaşım sağlandığı şeklinde bir yönlendirme yapıyordu. Ancak Kıbrıs'ta haliyle navigasyon programları çok stabil olarak çalışmıyor ve ben Kıbrıs'ın yabancısı olmam sebebiyle Girne Dağ yolunun neresi olduğunu bulmam biraz zaman aldı. Ben de sizler için Buffavento Kalesi'ne ulaşımın açık olduğu yolun navigasyon görüntüsünü ekranda bir yere ekleyeceğim. Girne merkezden geliyorsanız navigasyon yüksek olasılıkla sizi zaten taşıt trafiğine açık olan yoldan getirecek. Ancak benim gibi Taşkent Köyü üzerinden gelecekseniz bilgi amacıyla yol tarifini yine buraya bırakıyorum. Lafı da hazır açılmışken şunu da belirtmek istiyorum. Kuzey Kıbrıs'ta navigasyon programlarına çok fazla güvenmemeniz gerekiyor. Tabii çok da kötü durumda değil ancak malum sebeplerden dolayı navigasyon programları stabil bir şekilde çalışmıyor. Navigasyonun çizdiği rota sizi bir anda askeri bir birliğin nizamiyesine çıkartabilir. Bu sebeple navigasyonu kullanırken bunu da göz ardı etmemeniz gerekmekte. Buffavento Kalesi, San Hilarion ve Kantara kaleleri ile birlikte Arap akınlarına karşı oluşturulan savunma ve uyarı zincirlerinin bir parçası olarak inşa edilmişti. Beşparmak Dağları'nda dağın eteğindeki önemli geçidi kontrol edebilecek ve gece meşalelerle işaretlerin diğer kalelerce görülebileceği bir noktaya kurulmuştur.
Beşparmak Dağları'nda bulunan Saint Hilarion ve Kantara kaleleri arasında en küçük ancak dokuz yüz elli metre yüksekliği ile en yüksek kaledir. Bizanslılar kaleyi Arslan Kalesi, Fransızlar Buffavent, İtalyanlar ise Buffavento olarak adlandırmaktadır. Kalenin bulunduğu yüksek konum ve etrafının açık olması sebebiyle aşırı rüzgar aldığı ve bu rüzgarlarla mücadele etmesi sebebiyle Buffavento yani rüzgara boyun eğmeyen adını almıştır. Şu anda kullanılan ismi de buradan gelmektedir. Kalenin tarihçesi ve yapılış tarihi ile ilgili çok bir bilgi bulunmamakta. Orta Çağ dönemlerinde kale, Arslan Yürekli Richard tarafından bin yüz doksan bir yılında Bizans İmparatoru Isaac Komnenos'un kızından alındığında Arslan Kalesi olarak biliniyordu. Lüzinyanlar döneminde kale, diğer kalelerle bağlantılı şekilde zindan ve işaret kulesi olarak kullanılmış. Venedik Cumhuriyeti döneminde ise Venedikler kıyı şeridindeki kalelere güvenmesi ve asker azlığı sebebiyle kaleyi kullanıma kapatmıştır. Osmanlı İmparatorluğu döneminde ise kale gezginlerin bir uğrak noktası haline gelmiştir. Gözetleme kulesi amacıyla yapılan kale, sarp bir dağın eteğine inşa edilmesi sebebiyle doğal bir savunma sistemine sahiptir. Kaleye batıdan, doğudan ve kuzeyden ulaşmak imkansız olmakla birlikte kalenin yalnızca bir giriş kapısının olması da kaleyi daha korunaklı hale getirmiştir. Kale denize bakan üst sur ve ovaya bakan alt sur olmak üzere iki bölüme ayrılmakta. Gözetleme kulesi amacıyla yapılan kale sarp bir dağın eteğine inşa edilmesi sebebiyle doğal bir savunma sistemine sahip. Saint Hilarion Kalesi'nde bulunan Prens John Kulesi'nde olduğu gibi Buffavento Kalesi ile ilgili de çeşitli hikayeler bulunmakta. Bunlardan birisi kalenin yüz bir odasının olduğu, yüz odanın bulunduğu ancak yüz birinci odanın kayıp olduğu şeklinde. yüz birinci odayı bulup kapısından içeri girenin cennet kapısından girmiş gibi olacağı ve bir defineye sahip olacağı hikayedir. Buffavento Kalesi'nde kale içerisindeki odalara ilişkin ve alanlara ilişkin herhangi bir bilgilendirme levhası veya tabelası bulunmuyor. Bunun sebebi kalenin tarihçesini araştırdığınızda şu şekilde olduğunu düşünebilirsiniz. Ee, kale küçük bir alana ve zor bir alana kurulduğu için buradaki alanlar ve odalar her dönem farklı farklı amaçlara hizmet etmiş. Örneğin girişte görmüş olduğunuz kısım bir dönem belki bir ahır olarak kullanılmışsa bir dönem belki de bir, e, kiler olarak kullanılmış olabilir. Bu da zaten kalenin tarihçesinde araştırdığınızda anlamlandırabileceğiniz bir şey. Çünkü göreceğiniz üzere kale tamamen sarp ve kayalık bir alana kurulmuş ve bu alanda olabildiğince yer tasarrufu edebilmek için odaları farklı farklı ayırmak yerine bir odayı birden fazla amaç için kullanmış olabilirler.
Buffavento Kalesi'nin otopark alanına geldiğimde uçak kazasında hayatını kaybedenler anısına yaptırılmış bir anıt dikkatimi çekmişti. Bu anıtla ilgili yapmış olduğum araştırmada yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde Türk-İngiliz ortak şirketi olan Talya Hava Yolları'na ait yolcu uçağının saat on yirmi beş sıralarında Ercan Havalimanı'na iniş için alçaldığı esnada pilotaj hatası sebebiyle Buffavento Kalesi'ne yakın bir konumda dağa çarparak kırıma uğradığı, hayatını kaybeden on altı kişinin anısına da bu anıtın inşa edildiği şeklinde. Buffavento Kalesi'nde herhangi bir tesis bulunmuyor. Bu sebeple herhangi bir giriş çıkış saati kısıtlaması da yok. Kaleye yaklaşık yarım saatlik bir tırmanış sonrası ulaşabiliyorsunuz. Yolda gerekli peyzaj çalışması yapılmış. Bu sebeple can güvenliği açısından herhangi bir risk teşkil etmiyor. Ancak kapalı bir ayakkabıyla gelinmesinde fayda var. Yürüyüş yapmayı sevenler için kalenin çevresinde bulunan bir yürüyüş parkuru da mevcut. Yanınıza bir sırt çantası alarak atıştırmalık ve içeceğinizi de almanızı tavsiye ederim. Çöplerinizi lütfen giderken yanınızda götürmeyi unutmayın. Benim Buffavento Kalesi ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki durağımız Girne'de bulunan İngilizlerin yaşadığı Karmi Köyü olacak. Karmi Köyü'nden sonra fırsat bulursak tarihi tankada geçmiş olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.